Balıkesir'in köklü peynir fabrikası yeniden üretime geçti. Fabrikada üretilen yöresel peynir ve süt ürünleri altı ülkeye ihraç edilmeye başlandı. beş yüz elli kişiye iş imkanı sağlayan fabrikadaki çalışan sayısının iki bin yirmi beş yılında bin kişiye çıkarılması hedefleniyor.
Balıkesir'in Susurluk ilçesindeki peynir fabrikası dört yıl aradan sonra yeniden üretime başladı. Fabrika birçok kişiye istihdam kapısı oldu.
E, şu an beş yüz elli kişi, altı ay sonra bin kişinin üzerinde üç yüz yirmi ton süte çıkmış, bir buçuk milyarın üzerinde şu kısa sürede yatırım yapılmış, çalışanın güldüğü, üreticinin güldüğü, özgüvenimizin tekrar olduğu bir işletme olarak meydana geldi.
Tam kapasite çalışmaya başlayan fabrika yöreye has peynir ve süt ürünleri üretiyor. Ürünler yurt içinde olduğu kadar yurt dışında da ilgi görüyor. Fabrika şu an altı ülkeye ihracat yapıyor.
Yakında Amerika'da başlıyor. Dünyanın her yerine Türk ürünlerini, Türk tadının coğrafi işaretli ürünlerle beraber e, bu has, bu bölgeye has olan, toprak yapısına has olan ürünleri e, bir yakın coğrafya ve uzak coğrafyada birleştirmeye başlıyoruz yakında.
iki bin yirmi altı yılı sonuna kadar fabrikanın farklı şehirlerde yeni üretim tesisleri de kurulacak.